Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir bölünebilme kuralları serimize hoş geldiniz. Belki ilk defa görebileceğiniz bir video çekiyoruz. on yedi ile bölünebilme kuralını anlatacağız. on yedi ile bölünebilme kuralı nedir? Nasıl yapılır bakalım. Şimdi diyor ki sayının önce diyor on a artı beş şeklinde yazalım. Yazdığımız bu sayıyı daha sonra a eksi beş formatında e, yerine koyduğumuzda çıkan sonuç on yedi ile bölünebiliyorsa bu sayı on yedi ile tam bölünebilir diyoruz. Örneğimiz var dört yüz yirmi beş sayı. Yine buraya rastgele sayılar yazdık. Bu rastgele sayıların bölünüp bölünmeyeceğini tabii çözünce anlayacağız. Şimdi dört yüz yirmi beş sayısını on a artı b formatında yazalım diyor. Yani kırk iki çarpı on artı beş. Bu şekilde yazdık. dört yüz yirmi beş. Sonra bakın buradaki a'mız kim? A'mız kırk iki. B'miz kim? Burası. E şimdi kırk iki dedik. Ne dedik? Formatımız a eksi on, beş b. Şimdi a eksi beş b şeklinde yazarken a'mız kırk iki idi. Eksi beş çarpı b'miz de kaç? beş. Baktığımızda kırk iki eksi yirmi beş. kırk ikiden yirmi beşi çıkardık. on yedi kaldı. on yedi on yediye bölünebiliyor mu? Evet. O halde bu sayı on yedi ile tam bölünür. Devam edelim. beş yüz otuz altı sayısına bakalım. beş yüz otuz altı sayısını nasıl yazacağız? Hemen bakalım. beş yüz otuz altıda elli üç çarpı on artı altı. beş yüz otuz altı. Yine baktığımızda burası A, burası ise B. A eksi beş B yazdım. Eşittir. A'mız elli üçtü. elli üç eksi beş çarpı altı. otuz. Yani elli üçten otuzu çıkardım. yirmi üç. Peki yirmi üç sayısı bölünür mü? on yediye bölünmez. O halde bu sayı on yedi ile tam bölünmez. E kalanı sorsaydı altı idi değil mi? Buradan baktığımızda kalanın altı olduğunu direkt bulabiliriz. Devam ediyoruz. otuz dört. otuz dört nedir? üç çarpı on artı dörttür. Baktığımızda e, üç eksi beş çarpı dört. Bu da nedir? üç eksi yirmiden eksi on yedidir. E, on yedi eklediğinizde yine sıfır olduğu için kalan yoktur. Tam bölünebilir diyoruz.
Buraya bakalım. beş yüz doksan sekiz. beş yüz doksan sekiz yine yazıyorum. elli dokuz çarpı on artı sekiz. A'mız elli dokuz. elli dokuzdan çıkaracağız kimi? sekiz çarpı beşi. Çıkardık. elli dokuz eksi kırk. Bu da ne oldu tabii ki de? on dokuz. on dokuz bölünür mü? Bölünmez. Bu sayının da bölümünden kalan ikidir. Bölünmedi. Buraya bakalım. Burası nasıl? seksen dört çarpı on artı altı. E seksen dört eksi altı çarpı beş nedir? seksen dört eksi otuz. Bu da nedir? elli dört. elli dört tam bölünür mü? Bakalım. on yedi, otuz dört. otuz dörde on yedi eklediğimizde sanki elli bir ediyor. elli bir ettiği için olmuyor. Buraya bakalım. Burası da otuz dört çarpı on artı sıfır. Değil mi? Birler sıfır kalıyor. Buradan da işte otuz dört eksi beş çarpı sıfırdan otuz dört kalıyor. E otuz dört de on yediye tam bölünebildiği için bu sayı on yediye tam bölünür diyoruz. Evet, on yedi ile bölünebilme kuralı bu şekilde. Belki ilk defa duyuyorsunuz on yedi ile bölünebilme kuralını. İlk defa videosunu çekiyoruz. on yedi ile bölünebilme kuralı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.